Benim adım Kemal. Kemal Yarutkan. Bu meslek bana dedemden, dedemden babama, babamdan bana devretti. Ben üçüncü kuşakım. Kaç, kaç senedir mi? Seneden beri yapılıyor. Onu mu, sıra onda mı geldi?
Nerede doğdunuz?
Ben Bursa'nın yerlisiyim. Bursa'dayım.
Dedeniz
Dedem de semerciydi, babam da semerciydi. Onlardan bana intikal etti. Ama benim çoluğum çocuğum bu işi yapmadı artık. İlerisi şey yok, istikbal yok, geçim yok diye yapmadılar. Onlar başka meslekte.
sizden sonra bu mesleği devam ettirecek var mı?
Yok, Bursa'da ve civarlarında benden başka kimse yok. Bir tane <clears throat> Orhan Gazi tarafında var. O da başka türlü semer yapıyor. Bir ben kaldım Bursa'da.
Ta tarihi eser zaten.
Şey de yok artık, talep de yok.
İşleriniz de azaldı mı gün geçtikçe?
Tabii tabii.
Şimdi hayvanların yerine de
Teknoloji olunca
Eskiden burası handı, bütün şeyler bilirler, sizin eskileriniz bilirler. Eşekten beygirden burası geçilmezdi. Çöpten, kokudan geçilmezdi.
kaç sene evvel? yetmiş seksen sene evvel.
O kadar değil be.
altmış sene evvel.
Bundan evvel yapılmadan evvel işte burası. Bu hale gelmeden evvel.
Mesela elli, elli sene evvel.
Yok, he, kırk, kırk vardır.
E, e, tabii. kırk elli sene evvel.
Aynı zamanda benim şeyde, Kent Müzesi'nde standım var. Gittin mi oraya, gördün mü?
orayı görmedim daha. Giderim oraya da, oraya da çekelim.
El Sanatları bölümünde.
Neyse. Orada neyiniz var kent müzesinde?
Standım var.
Stand. E orada semerleri mi sergiliyorsunuz?
Evet, orada buradan aldılar belediye. Burada bana stand açtılar.
Evet.
Orada duruyor. Bir de şeyde var ama ben onu hiç gidip görmedim. Tofaş Araba Müzesi'nde.
Oo, çok güzel.
Hmm.
Oraya gitmedim ben hiç. Söylüyor.
Stand nerede var dedin?
Belediye Kent Müzesi'nde.
He, Kent Müzesi'nde.
Altta.
Ha.
Gençlere bir öneriniz var mı abi? Şimdiki
Göster işte, geçerli bir meslek sahibi olsunlar. Ben seksen sekiz yaşındayım, yetmiş beş, kaç, on beş, on, on ikide başladım. Kaç senedir yaptım?
bin dokuz yüz on ikide mi? Kaç on ikide?
on iki yaşında başladım, seksen sekiz yaşındayım, yetmiş beş sene mi oluyor?
Ha, on iki yaşında başladı.
yetmiş altı sene.
yetmiş altı seneden beri yapıyorum. Hala da yapıyorum. Gücümüzün yettiği kadar yapacağız Allah kısmet ederse.
İnşallah.
Bir asra yakın. yüz altmış altı sene.
Bu resimleri de al.
Aslında bir tane çırak yetiştirseydi senden sonra devam ederdi bir tane kalfa.
Kim gelir buraya? Kirin pasın içine. Kim gelir?
Ya sanat dedin öyle olur. Kirin pasının içinde olur.
Yok ya, nerede o eskidenmiş.
Şu kamışlarla mı yapıyorsunuz abi?
Saz bunlar.
Ha, saz.
Kamış da denir, saz da denir.
Bunlar birinden mi alıyorsunuz yoksa kendiniz mi?
Abidot Gölü'nde. Saz bunlar, saz.
Adı
Saz. Hı.
Hani İler, İler'in bir şarkısı var, İlhan Erem'in.
Sazlıklardan.
Sazlıklardan havalanan. Bu sazlıkları kastediyor adam.
Evet. Çok güzel. Bunu semerde mi kullanıyorsunuz abi? Neresinde kullanıyorsunuz?
Evet, semerin içine ana maddesi o. Ağaçları,
Sünger, sünger yerine bunlar kullanılıyor. Eskiden nerede vardı sünger?
ağaçları gürgenden malzeme yok. Malzemelerimiz dışarıdan. Keçe, Bursa'da yok keçeci. Balıkesir'den keçesini temin ediyoruz.
Tamam, dışarıdan sayılmaz o. Yine yurt dışından.
<laughs> Ama Bursa'da değil.
He, bu sırada değil.
Üstündeki deriler, buradaki tabaklar bu tip deriyi yapmıyorlar. Isparta Yalvaç'tan alıyor. Oralardan geliyor diyor.
Yalvaç'tan. Biliyorum orası. Asker açma vardı Yalvaç'ta.
Oo, Yavaşşehir.
Yalvaç. Yalvaç.
Yavaşşehir diyorlar lakabı.
Yalvaç, Yalvaç'ı çok yakın.
Uzakta.
Eğirdir'de.
Ya şimdi kalmadı ya. Artık bunlar...
Şimdi devir değişti. Babamız işte bizim şeyimizi ilerisini gör de şey yapmamış, semerci yapmış bizi. Yoksa daha popüler bir mesleği verseydi yaptı, okutsaydı falan. Ama o zaman da ben ilkokulu bitirdiğim zaman bizim şeyde de dükkanda da çırak kalfa kalmadıydı. Mecbur beni oturtturdular.
Hmm.
Kaç seneden beri buraya bir oturdum, bak yetmiş beş seneden beri o,
Bunları, bunları nerede yaptırıyorsun?
kendim yapıyorum.
He?
Bu minderden kalkamıyorum Bektaşi şeyhleri gibi. Mindere bir oturdum yetmiş beş seneden beri kalkamıyorum.
Elle mi yapıyorsun bunları?
Evde bışkı var elle yapıyorum.
He, ışık tamam.
Orada yapıyorum, burada geliyorum, monte ediyor.
Tamam. Bak işte ben de matkaplarını aldım. Bir yere biletmiş ama olmamış. Bileceğim bunların hepsini şimdi.
Sen kendin mi bileceksin abi?
He. Rahat delecek. Bir de kanal açıyor onlar deldikten sonra bak koza deliği. Koza kanalı. Mecburen ağaçları sokması için oraya mecburen kanal açması lazım.
Bizim alnımızın yazısı böyleymiş.
Gittiği yere kadar gidecek.
Allah helalinden versin abi. Bence yani yetmiş yıl yapmışım bu işi.
Evlilik var mı? Nine var mı? Ço- çoluk, çocuk, torba.
Var var var, hepsi var Allah'a şükür. Çoluğumuz çocuğumuz var. Hanımımız var. Hanımımızın engelli on beş seneden beri. Ona bakıyoruz. Hanımın yardımcısı var. Hanım Parkinson hastası. Hayatımız böyle, son zamanda böyleymiş. Çoluk çocuğumuz var. Onlar gelip yardım ediyorlar.
Peki eskiye dair böyle çocukluğa dair neler hatırlarsın amca, böyle anılarından bize böyle az bahseder misin? Gençlik,
Gençliğimiz falan işte bizde şey vardı. Babamızın yanında sus pus böyle yetiştik. Şimdiki bakıyorum ben yetişen kendi torunlarına falan. Hiç saygı sevgi yok. Biz babamızın yanında şey yapamazdık, ayağımızı uzatamazdık. Babamızın hep arkasında yürüdük. Öyle büyüdük. Ama şimdi bize kekremsi gelen şeyler normal sayılıyor.
e, iyi bir zanaatkar olmanın, usta olmanın en böyle püf noktaları neler amca?
Noktası da kendi şeyin olacak. Ustanın şeyi olacak. İyi ustanın iyi şeysi oluyor.
Ço- e, torunlardan falan meraklı olan var mı bunlar?
Yok yok. Zaten öyle olsa bile şey yapmaz. İstikbal yok bunlarda. İşte bizim babamız şeyimiz ilerisini görmemiş. Bizi semerci mesleğine vermiş.
Eskisi gibi talep yok herhalde. Var mı?
Hiç yok. Ama ne yapalım işte bizim de gidecek yerimiz yok. Evde hastamız var. Mecbur buraya geliyoruz. Buna şükür diyoruz yine halimize. Biraz daha devam ediyor meslek.
Sabahleyin kaçta açıyorsun amca burayı? Kaça kadar açıyorsun?
Fark etmiyor. Benim için saat maat şeysi yok. Benim kantarım elimde, istediğim zaman geliyorum ama ben evdeki engelli hastamın yardımcısı kadını dokuzda geliyor. Onu bekliyorum ben. O geliyor. Ona şey yapıyorum, hastayı bırakıyorum. Ondan sonra dokuzdan sonra geliyor. Üçe kadar falan duruyor. Yine gidiyorum evime. Hayatımız böyle. Evle dükkan arasında geçiyor hayatımız. Gel git kartal altı saat derler ya. Benim hayatım böyle işte.
Buna şükür.